Hola Española. Barcelona. Salida. Barcelona caddelerini, sokaklarını keşfedelim. Pazar günleri bu cadde trafiğe kapalı oluyor. Portakal ağacının güzelliğine bakın. Portakal mı? Mandalina mı? <laughs> Çok güzel. Kokuları inanılmaz. Hanım elinin Yasemin kokusunu size anlatamam. Park ve Güell'e giderken hala yürümeye devam ediyorum. Böyle bir parkın içinden geçiyoruz. Kokusunu size anlatamam. İnanılmaz. Ben Barcelona'yı biraz böyle İstanbul, Moda, Nişantaşı, Bağdat Caddesi caddeleri gibi. Biraz böyle İzmir'deki binalar gibi. Benim bana orayı hatırlattı. Ne dersiniz? Hala o parkın içinden yürümeye devam ediyoruz. Gibi değil. Balkonlarda ağaçlar var arkadaşlar. Ben bayıldım. Bayıldım. Evet, yürüyerek yaklaşık 7000 adım attıktan sonra geldiğimiz yer Gaudi'nin evi.
Mimarinin güzelliği. Evet, gene yürümeye devam. Şimdi Park Güell'i bulmaya çalışacağız. Meşhur Park Güell. Dışarıdan size göstereyim. İnanılmaz bir kalabalık var. Bugün pazar. Ve meşhur Sagrada Familia. Hala çalışma devam ediyor. İnanılmaz devasa, inanılmaz kalabalık. Evet, hala devam eden Sagrada Familia. Ama inanılmaz bir teşkil. İnanılmaz. Günaydın hayat. Yeşile uyanmak dünyanın en güzel şeyi. Barcelona metrosu. Barcelona ikinci gün. Metroya bindiğinizde Diagonal, Diagonal diyorlar onlar. O durakta indiğinizde buraya geliyorsunuz, bu meydana. Burada genelde alışveriş yapılan, yemek yenilen mekanlar var. Çok güzel. Geniş bir cadde. Böyle Şanzelize tarzı bir yer. Kırmızı mı?
Meşhur Barcelona'nın dar sokaklarından birindeyiz. O kadar dar değil ama gitgide darlaşıyor sanıyorum. Böyle güzel bir Burası meşhur Barcelona Plaza de Catalunya. Yani bizim Taksim Meydanı gibi olan yeri. Zara, Mango, H&M, bir sürü markaların olduğu yer.
Sonra millete mi çekiyorsun? Tacı deniyor ona.
Evet, Barcelona Katedral Meydanı'na geldik. Burası daha çok gotik mimarinin olduğu bir alan. Barcelona Marina.
Ev yapıyor burada, adam yapıyorlar, heykel yapıyorlar.
Bak orada.
Var da yeni başladılar. Görmez bir şey.
Aa, bak kumdan ne yapıyorlar?
Aa, look, let's look. Let's take a look.
Gözü gitmiş. Adamın kulakları orman gibi olmuş.
Hakikaten senin var.
Düğüne de bu kulakla mı geldi?
Ejderha mı?
Evet.
Aa!
Gracie, look. It's a big dragon.
Aa, bu işe ateş koymuş oraya, görüyor musun?
Nerede?
Gündüz buraya ateş koymuş ejderha ya.
Ejderha işte, ateş.
Gracie, look. Crocodile.
Barcelona.
Market gezmesi. Şu an arenanın içindeki alışveriş merkezindeyim. La Corte Inglés. İspanya'nın ünlü alışveriş merkezi. Şampa. Dünyaca ünlü ayakkabılar, çantalar, parfümler içerisinde İspanya'nın ünlü markaları ve diğer ünlü markalar bulunmakta. Evet, meşhur İspanya'nın zafer takı. Aynı Fransa'daki gibi. Benziyor sayılır. Maket sevenler için özellikle Marvel, Star Wars maketleri. Burası Zafer Takı'nın olduğu yerde bir dükkan.